Tekrar giriyoruz. Koronavirüs tedbirleri kapsamında biliyorsunuz ki kısa zaman önce 30 il ve Zonguldak'ta olmak üzere artık illere giriş ve çıkışlar yasaklanmıştı. Ve şu anda bulunduğumuz yerde Kocaali ilçesiyle Akçakoca'nın arası tam Melen'deyiz. Ekipler şu anda burada 7/24 kontrollerde şehre giren tır ve otomobilleri kontrol ederek eğer seyahat izni varsa izin veriyorlar, yoksa geri çeviriyorlar.
Nereye?
Şu anda bir araç daha yanaştı. Ekipler kontrol ediyorlar. Gerekli evrakları varsa eğer ile girişi tamamlanacak. Evet, şu anda ekipler sürücü indirdi. Ateş ölçümü yapıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Ve birazdan da gerekli prosedürü uygulandıktan sonra geçiş yapacak.
Ama maske takalım. Var mı maske? Bunları indirelim. Onlara bir ceza yazalım.
Evet, şu anda bir araç yaklaştı ve işin en ilginç tarafı ki aracın içi full, tamamen dolu ve şu anda görüyorsunuz ki en ilginç, gecenin en ilginç aracı yanaştı ve aracın içinde had safhada yolcu var.
Koruyun. Mesafenizi koruyun. Mesafeleri koruyun.
Tabii.
Ayrıl.
Tabii ayrı ayrı durun böyle. خليكم بعيدين لما
Ayrılın, ayrılın. Açın şunu. Açın. Açıl, açıl, açıl.
Kaç kişi var araçta?
Komiserim.
Ehliyet ruhsatı ver.
Kayma kayma güzel.
Ya siz hiç haber izlemiyor musunuz? Hiç şey takip etmiyor musunuz arkadaşlar?
4, 7, 8, 9, 10.
Kaç kişi var?
Nereye gidiyorsun? Buradan Adapazarı'na gidiyorsun. Buradan Adapazarı'na devam ediyorsun. Sen nereden geldin buraya?
Şu anda polis ekipleri aracı durdurdu. Aracın içinden tam 12 kişi indirildi ve ateş ölçümleri yapıldı. Birazdan da cezai işlem uygulanacak. Peki araç nereye gidiyor derseniz eğer, araç Akçakoca istikametinden Adapazarı istikametine gidiyor ve tavuk işçisi olduğunu öğrendik.
Bir tane adam 32. Ben size mesafenizi koruyun. Ayrıl biraz, ayrıl.
صمم صمم يا شباب.